İlimden Medeniyete.
Merhaba kıymetli dinleyenlerim. TGRT FM radyomuzun bir İlimden Medeniyete programında daha sizlerle beraber olmaktan dolayı sevinçliyim. Sizlere kavuşturduğu için Rabbimize şükrediyorum. Osmanlı'nın muhteşem devri diye Avrupalıların da itiraf ettiği 16. yüzyılda Kanuni Sultan Süleyman Han ve onun babası 1. Selim Han zamanında yaşamış Rahmi mahlaslı bir şairimizi geçen hafta anlatmaya başlamış idik. Osmanlı'da şairler malum sadece şiir söylemek, omuzuna sazı atmış, ozan adı da konmuş, efendim diyar diyar gezip işte saz çalıp dıngırdatıp ondan sonra da bir şeyler söyleyen. Söyler mi? Söyler. Aşık mı? Aşık. Neye aşık? Ha. Oradaki aşk başka. Bir hak aşıkı var. Yaratan aşıkı var. Bir de dünyada bulunan gönlünü bağladığı bir şeyin aşıkı var. Mesela makam aşıkı. Yanıyor tutuşuyor. Ah şuraya bir gelebilsem. Mesela işte bir kişiye olan sevgi ve muhabbeti. Halbuki insanda sevginin konağı, sarayı bir tane. Kalp.
Aşkla kalpte olur demiyor mu? Dünyalık şeylere aşık olanlar da. Bunu söylerken kalplerini yaratana bağlamadıklarını da itiraf ediyorlar. Evet, yaratanın adı geçiyor, işte Rabbim seni ne güzel yaratmış diyor falan ama kime? Ona. Rabbinin yarattığı her şey güzel. Rabbim senin yarattığın her şey güzel diyen hakiki aşık. Yoksa bu çok güzel, bu orta güzel, bu geçer, bu sınıfta kalır. Yok. Aşk bu değil. O başka bir şey. O nefsini bağlamaktır. Nefsle hareket etmek, yani ihtiyaçlarını gidermek için koşturmak, insanın hayvani tarafıdır. Bugün insana para kazanmak hoş geliyor. Ah bir param olsa. Oldu al. Bir teneke altın. Sıhhat bir taraftan hava kaçırmaya başlıyor. Ah bir sağlığıma kavuşsam. Baba bak ilaç para diyordun. Geldi. Hadi kavuş. İlaç para etmiyor ki. Ah bir sağlığıma kavuşsam. Para, pul gözüm görmüyor. Sağlığına kavuşuyor. Tekrar ah bir param olsa. Ah bir para. Hani? Para para etmedi. Para senin rahat etmene karşı bir tesir etmedi. Yalvardın durdun ah bir sağlığıma kavuşsam diye. Demek ki insanların dünyalık şeylere kalplerini bağlaması hayvanlarda da olan bir hisle oluyor. Ama dese ki Ya Rabbi bana öyle bir servet ver ki senin gücüm yettiğince bütün kullarına yardım edeyim.
Onlara bol bol yiyecekler temin edeyim. Yiyecekleri veren Allahu Teala da ona ben vesile olayım. İşte o hak aşkıdır. Bugün öyle mi? Şöyle bir etrafımıza bakalım. Piyasa şartlarında hakikaten zari zari ağlayan insanları ağlatanların ihtiyacı var mı buna? Yok. Arkadaş, sana da 2000 kalori yetiyor, bana da 2000 kalori yetiyor. Derdin ne ya? 10.000 kalorilik, 100.000 kalorilik kazancını kim yiyecek? Çoluk çocuk, hadi onlara da verelim ikişer bin. Gerisi canım ne olur ne olmaz. Musa Aleyhisselam'ın kavmi Musa Aleyhisselam'a seviyoruz, seviyoruz derken işi azıttılar, sapıttılar. Efendim, çeşitli suretlere, heykellere tapmaya başladılar. Allah-u Teala da onları yurtlarından kovdu. Çöllere düştüler. Çöllerde tövbeler ettiler. Biz hata ettik. Musa Aleyhisselam'ın söylediklerine uymadık. Seviyoruz derken kalbimizi senden çevirdik. Ya Rabbi bizi affet. Allah-u Teala tövbe edenin tövbesini kabul ederim buyuruyor. Cennetten helva gönderdiler. Gönderildi. Oo, her öğün cennet helvası. Ye. Şeytan geldi, hey hey dedi. Sizi tembelliğe alıştırıyorlar. Siz her gün geleni yiyorsunuz, bir kenara koymuyorsunuz. Ya bir gün kesilirse? Bunlar da hakikaten ye. Hani yalvarıyordun, ya Rabbi affet, tövbe ettik. Saklamaya başladılar. Sakladıkları koktu, sakladıkları koktu. Ve Allah-u Teala göndertmedi. Bir daha yalvardı yakar, bir daha. İnsan olan bir defa da anlaması lazım. Ama insan gibi olup da insan olmayan anlamıyor. Bugünkü yokluklar, kıtlıklar, afatlar, afet de demiyorum artık, afat. Sülalesi geliyor.
Gene biz oyun, eğlence, def, dümbek, ya bize bunları veren var. Doğa canım, doğa güçleri. Hem de bir tane de değil. Bu doğa güçleri de birbiriyle de kavga ediyor mu ya? Yani semavi dinlere inançları yıkabilmek için bütün dünyada ne yapacaklarsa ellerinden gelen her şeyi yapmış vaziyetteler. Hristiyanına bakıyorsun, materyalist olmuş, paganist olmuş. Efendim, Museviyim diyene bakıyorsun, aynı şekilde, karma karışık bir halde, aynı. Müslümanım diyene bakıyorsun, sanki hiç yaratanın rızk gönderdiğine, rızkınıza ben kefilim dediğine inanmazcasına saldırıyor. Aman yığayım, yığ, yığ, yığ. Yığdıktan sonra da yığdığı yer patlıyor. O yığdıkların hepsi de göçüp gidiyor. İşte hakiki Allah adamı olan aşıklar dini bütün, Rabbine teslim olmaya çok çalışan, tam teslim. Hani nerede? Tam teslim. Ben tam teslimim Rabbime. Azıcık bir şöyle dokunuver şöyle bakalım da tam teslim mi? Bir görelim ne kadarmış tam teslimlik. Kanuni Sultan Süleyman Han döneminde Rahmi rahmetullahi aleyh Mustafa'nın sünnet düğününde manzume yazdı. Ve düğünü için tabii sünnet gününde de padişaha arz etti. Takdim etti. Tabii onun şiirindeki itikadi mahareti, itikadına uygun mahareti ne Kanuni Sultan Süleyman Han çok takdir etti. Malum hem şairdi hem de müderristi. Yani bir medresenin, bir fakültenin dekanı idi. O fakültenin hocasıydı. O fakültenin sanki her şeyiydi.
Müderris o demek. Bugün mesai bitti. Hadi arkadaş, hayırlı akşamlar sizlere, ben gidiyorum. Çek kapıyı git. Müderris öyle değildi. Müderris talebesinin 24 saatine bakardı, onlarla ilgilenirdi. Müderrisliği zamanında Kanuni Sultan Süleyman Han'dan bir sene sonra vefat etti. Diyeceksiniz ki padişah sünnet düğünü niye yapar? Evet. Peki dinimizde düğün yapmak var mı? Var. Sevinmek var mı? Var. Sünnet düğünü demek, Efendimizin aleyhissalatü vesselam erkek çocukların sünnet ettirilmesi hususundaki sünnet-i seniyeleri ve buyurduklarına uygun olarak sünnet ettirmeye sevinme var. Dinimiz hep asık suratlı olun, sevinmeyin demiyor. Ama neye sevineceğimiz hususunu karıştırıyoruz biz şimdi. İki, o sevineceğimiz şeyi hadi bulduk diyelim. Nasıl sevinilir onu da karıştırıyoruz. Çocuğumuzu sünnet ettirirken düğün konvoyunun yol kesip trip atması, kim seviniyor? O sevinme değil. O delirme. İnsan sevinirken böyle çok sevinip, çok sevdiğinin böyle boynuna sarılıp, kaburgalarını kırıp, nefesini kesip, aa ya ben bunu çok seviyordum ama öldü. Olmaz. Sen orada efendim askere ne güzel emsalimiz bir arkadaşı uğurluyoruz. Vatan savunmasına uğurluyoruz. Tamam. Ne kadar güzel ya. Bir de kafaları da dumanlıyoruz. O niye? Sevinci öyle. O zaman sen hakiki sevinmiyorsun. Doping alıyorsun. Alkol doping alıyorsun. Öyle seviniyorsun. O da meret şişede durduğu gibi durmuyor ki. Adamı yerinde durdurmuyor, kudurtuyor.
O da durtuyor ama birisi kudurtuyor. Derken etrafa zarar vermeye başlıyor. Senin yol kapattığın yerde acaba kan kaybeden, acile yetiştirilmesi gereken, kriz geçirmiş kaç tane hastanın hayatına mal oluyorsunuz biliyor musunuz? Yarın ahirette bunun hesabını verirken gel bakalım bu adamın ölümüne sen sebep oldun. Hiç görmedim ben bu adamı. Görmedim. Görmedin ama yaptığın şeyle buna sebep oldun. Ya böyle de adalet olur mu? Sizin adalet dediğiniz bugünkü dünyevi kanunlarda illiyet rabıtası yok mu? Hukukçular bu terimi çok iyi bilmeleri lazım. O zaman illiyet rabıtasını da kaldırın hukuktan. Peki hukukun ölçüsü ne? Yani biz şimdi evimize alacağımız bir şeyi terazide tarttırıyoruz. Bunun ölçüsü nedir? Gram, kilogram, daha başka büyükleri var, ton. Nerede bunun ölçüsü? İşte Paris'te filan yerde. Aa, iyi. Kumaş alıyoruz. Kaç santimetre? Şu kadar santimetre, bu kadar santimetre. Bunun ölçüsü nerede? Paris'te. Doğrusu o mu? O. Bütün dünya bunu böyle kabul etmiş. İyi de senin bu adalet dediğindeki gram nerede? Canım biz bunu İsviçre hukukundan aldık. Medeni kanunu. Fransız Borçlar Kanunu'nda aldık. O kanunu kim yaptı? O günkü adamlar yaptı. Fransız ihtilalinin artığı mıydı, sırtığı mıydı, neydi belli değil. Yaptı. Bu ölçülerle adalet dağıtılırsa her idareyi geçen kimse beni ne kadar sevecekler diye eğer kanunları da buna göre hazırlar ise bu adalet dağıtma değil, mavi boncuk dağıtmayı ancak ve ancak ifade eder. Ancak daha öteye gitmek istemiyorum. Rahmi'nin vefatına 1567'deki Can-ı Rahmi'ye rahmet diye bir mısra ile, tek mısra ile tarih düşürüldü. O günkü onun vefat tarihi olan 975 Hicri tarihi için. Şah-ı Geda adlı bir mesnevi yazdı. Başka eserler de var. Kanuni Sultan Süleyman Han'ın yazdığı gazellere de tahmisler yazdı. Ya koskoca Kanuni oturmuş gazel okumuş. Bir defa sen Osmanlı edebiyatını bilmeden edebiyatçılığa soyunursan işte böyle kendi dediğin manada bir gazel okumuş olursun. Gazel çok önemli bir şey. Çok güzel şeyleri ifade eder. Ama sen gazel deyince martaval atıyor bu adam diyorsun. Peki onu edebiyatta bu kadar önemli olan, hak aşıkı olan, yaratanın yarattığındaki hikmetlere bakıp karıncanın kanadındaki eğer varsa kan damarından geçen kanı hesaplıyorsan, yaradana aşkın tamam, gazelinde belirtirsin. Ama sen öyle yapmıyorsun ki. O kadar ince ruhla yazılan, o kadar iman dolu şekilde düşünceyle yazılan, yaratanın varlığını, birliğini her noktada görmeye çalışan kimsenin yazdığıyla senin palavran bir tutulamaz, gazel olamaz. Ancak ve ancak gazeli edebiyatında kullanan devlet, mantık, fikir, inanç bunlara düşmanlığından diyorsun ki bunlar gazel okuyor ya, gazel okuyor. Palavranın adı gazel oldu. Gelip biz de onların palavrasına gazel mi diyelim? Yok diyemeyiz.
Kıymetli dinleyenlerim, Rahmi Hazretleri ile beraber tabi insanların hayatındaki bazı açmaz şeylere de dokunmaya mecbur kaldık. Bugün de süremizin sonuna gelmiş bulunuyoruz. İnşallah sizleri rahatsız etmedik. Günün bu güzel saatinde haftaya ömrümüz varsa görüşmek üzere. Hoşça kalınız efendim.
İlimden medeniyete.